Bir gün ormanın birinde üç küçük domuzcuk ve annesi yaşarmış. Annesi onlara artık evlerinden ayrılmaları gerektiğini ve kendi hayatlarını kurmaları gerektiğini söylemiş. Hepsinin valizini hazırlamış ve onları yolcu etmek için kapının önüne çıkarmış. Annesi onlara giderken ne olursa olsun her zaman işinizi sağlam yapın diye tembihlemiş. Üç kardeşten en küçükleri gittikleri yerde samandan ev yapmaya başlamış ve bir günde evi bitirmiş. Büyük kardeş bu evin sağlam olmadığını, kurt gelirse ne yapacağını sormuş küçük kardeşe. Çünkü ev samandanmış. Küçük kardeş bir şey olmaz demiş. Abisinin uyarısını dikkate almamış. Daha sonra küçük kardeşin işi bittiği için oyun oynamaya bol vakti kalmış. Sürekli oyunlar oynuyormuş. Ortanca kardeş de ormanda bulduğu tahtalardan ev yapıyormuş. Küçük kardeşinkine göre biraz daha sağlam olmuş. O da üç günde bitirmiş evini. Büyük kardeş evi gördüğünde evin sağlam olmadığını, kurt gelirse ne yapacağını sormuş. Ortanca kardeş de bir şey olmaz diyerek abisinin söylediklerini dikkate almamış. Küçük domuzcuk ve ortanca domuzcuk sürekli oyunlar oynuyor, büyük domuzcuk ise taştan sağlam evini yapmaya devam ediyormuş. Kardeş domuzcuklar, niye bu kadar uğraşıyorsun? Abi gel bizle oyun oyna, ne gerek var diyorlarmış. Büyük domuzcuk uzun uğraşlar sonucu evini bitirmiş. Bir gün kurt karnı çok aç bir vaziyette küçük domuzcuğun evine gelmiş ve kapıyı çalmış. Tık tık tık, kim o? Domuzcuk kurdun sesini duyunca çok korkmuş. Kurt kapıyı açmasını istemiş ama domuzcuk açmamış. Kurt eğer kapıyı açmazsam üflerim püflerim demiş ve büyük bir nefes alıp üflemiş. Domuzcuğun evi dağılmış ve küçük domuzcuk ortanca domuzcuğun evine zorla kaçmış. Abisine başına gelenleri anlatmış. Bu sırada kurt ortanca domuzun evine gelmiş ve kapıyı çalmış. Kurt yine güçlü nefesiyle üfleyerek tahta evi de yıkmış. Bu sefer iki domuzcuk da büyük domuzun evine kaçmışlar. Abisi onları içeri almış ve kapıyı kilitlemiş. Kurt kapıyı çalmış ve büyük domuz kapıyı açmamış. Kurt, madem kapıyı açmıyorsunuz ben de üflerim demiş ve ne kadar çok üflediyse de evi yıkamamış. Ertesi gün evlerine giden domuzcuklar annelerine olanları anlatmışlar ve annesinin onlara söylediği nasihatın ne kadar doğru olduğunu görmüşler. Mutlaka her işinizi doğru ve sağlam yapmalıyız ki başarılı olalım demişler.